Sizce Galatasaray Mauro Icardi ile sözleşme uzatmalı mı?
Bence uzatmamalı çünkü artık fiziksel olarak biraz devri geçmiş gibi duruyor. Galatasaray'a zarar verdiğini düşünüyorum. Yani hem de çok yüksek bir maaş bütçesi var. O yüzden yani Osimhen'e benzer bir profilde daha az maaşlı bir oyuncu almaları gerekiyor bence. Bu şekilde düşünüyorum.
Bence kesinlikle uzatmalı. Yani çok sempatik olduğunu düşünüyorum. O yüzden Fenerli olmama rağmen Galatasaray'a sempati besliyorum. Bence yani birçok insan böyle. Yani uzatmalı tamam, bir galiba bir senedir falan maçlara çıkmıyor. Birazcık formdan düşmüş. Ama yine de Icardi ayrı bir sevda. Bilmiyorum. Fenerli olarak konuşuyorum bir de.
Bence bu sene uzatmamalı. Zaten hali hazırda Osimhen şu anda takımı aktif bir şekilde savunuyor yani.
Icardi'nin kalması Galatasaray'a bir fayda sağlamaz mı?
Yok, düşünmüyorum şu anda. Biz, çünkü uzun süre bir sakatlık geçirdi. Takıma tekrar adapte olması falan biraz zor olabilir.
Ya bence Fenerbahçeli olarak görüşüm benim uzatmalı tabii ki. Çünkü Galatasaray'a zarar verdiğini düşünüyorum artık. Fayda sağlamıyor ama objektif olarak düşünürsek devri geçti bence Süper Lig için. Ne Şampiyonlar Ligi için yeterli ne de lig için yeterli.